Evet, selamlar. Şimdi Cunda'dan çıktık. Kamp kurduğumuz yerden Cunda'ya geldik. Cunda'da biraz birkaç alışveriş yaptık. Bir şeyler aldık. Cunda çok kalabalıktı. Bugün pazar olduğu için e, video çekemedim işte Cunda'nın içinde. Zaten bisiklet de süremedik kalabalıktan dolayı. Şimdi Ali Bey Adası'nın, yani Cunda Adası'nın şöyle derinliklerine doğru ilerliyoruz. Şu an Patriça Koyu'na doğru sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edelim. Çok serin ya hava böyle inerken, değil mi?
Evet. İnerken hiç sıkıntı yok.
<laughs> Tatlı bir serinlik var ya.
Ama aldanmayacaksın. Güneş gene yakar.
Tabii canım.
Hiç basmadan devam edin.
Evet.
İner o.
Tabii birimizde şehir bisikleti var, birimizde katlanır bisikleti var. Biz <laughs> M T B'lik yollardayız şu an. Şimdi beş kuyulara doğru gitmeye karar verdik. Normalde sol taraftan ilerlememiz lazım. Şimdi beş kuyuları görmek için pedalımızı çeviriyoruz.
Şura mı lan? Orada bak şeyler var.
Hayır hayır. Şu ilerisi, şu ev bina evlerin olduğu yer, o sahil. Şu ileride e, bir tane kule gibi bir şey var dağın tam tepesinde.
Evet, onu gördüm.
Orası Cenevizlilerden kalmaymış. Bir kuleymiş yani. Tam tarihi de bilinmiyor oranın. Burada gene tarihi bir kilise var benim bildiğim. İşte bizim gideceğimiz rota şu ileriden, şu istikametten karşı tarafa, şu adanın karşı tarafına geçeceğiz. Sonra Maden Adası tarafına gideceğiz. Sonra artık başka bir yer kalmıyor. Oradan artık geri döneceğiz.
Gece döneceğiz.
Zaten akşam.
Oradaki
Akşam oldu. Patariça koyundayız. Geldik böyle. İğde ağacının altına oturduk. Bisikletlerimizi de buraya koyduk. Biraz dinleniyoruz, biraz bir şeyler atıştıracağız. Sonra yolumuza bu yoldan e, devam edeceğiz. Bir tane manastır vardı yani. Manastır, Ay Işığı Manastırı. Ay Işığı Manastırı'na doğru bu yoldan e, zeytinlerin içinden devam edeceğiz. Biraz mola verdik. Molamızı yapalım.
Ahmet abi bu koltuklar falan var mı? Bana söyleyemem ne?
Tabelayı görüyorsunuz. Şimdi Ay Işığı Manastırı'na doğru şu istikametten devam edeceğiz. Ay Işığı Manastırı'na geldik. Ama Salı ve Çarşamba günleri on ile on beş arası ziyarete açıkmış. Manastırın girişi de bu şekilde.
Şimdi Cunda Adası burnuna geldik. Karşımız Maden Adası ve bu yol üzerinden dümdüz bir şekilde yürüdüğünüzde e, karşı tarafa varabilirsiniz. Sadece bir yerde su boyunuza kadar geliyor. Ama boyunuzu aşmıyor. Yani bir altmış, bir ellilere falan, bir buçuk metrelere yakın bir derinliği oluyor ileride. Tam da uç kısmına doğru. Oradan da tekneler falan geçiş yapıyor zaten. Karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Ceneviz Kulesi de şuradan biraz ucu gözüküyor. Aslında bir gün oraya da gitmek istiyorum nasip olursa. Bakalım gideriz. <laughs> Kaydım zaten. Evet. İkinci günden merhaba. Uyandık. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Çadır kurduğumuz yerde bu şekil. Badavut plajında çadırımızı kurduk. Şurada da hatta karavanlar var. Şöyle göstereyim. Şöyle karavanlar var. Şu an deniz çok sakin, çok güzel. Dümdüz, hiç rüzgar yok. Çadırı kurduğumuz yerde burasıydı. Arabamızı bu şekilde park ettik. Çadırımızı kurduk. Şimdi kahvaltıya geçeceğiz. Evet, güneş öyle bir yakıyor ki hemen arabamızın gölgesine sığındık. Kahvaltımızı hazırladık. Hemen kahvaltımızı yapıp planımızı yapıp ona göre bisiklet mi süreceğiz yoksa biraz bekleyeceğiz mi? Dün açıkçası çok yorulduk. Bugün dünkü kadar çok sürüş yapmak istemiyoruz. Aynı zamanda denize de girmek istiyoruz. O yüzden belki şeytan sofrasına çıkıp inip denize girip sonrasında da artık Balıkesir'e dönüş yapabiliriz. Bakalım planımız nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Şimdiden herkese günaydın. Hadi biz kahvaltımızı yapalım.
Oğlum. Evlat. Gel. Gel. Niye ya?